altmış dokuzuncu testin ilk sorusunda bize parçada kaç tane çekimli fiil vardır demiş. Çekimli fiil dediğimiz kipi kişisi belli olan fiil. Zaten yukarıda açıklaması var. Bakalım parçamıza. Geride kalan ne varsa. Şimdi varsa kelimesinin sonunda sağ şart eki var değil mi? Ama bu ek fiilin şartı. Neden? Çünkü bu isim. Varmak, ulaşmaktan bahsetmiyor. O zaman varsa olmaz. Boğazın sularına serdim. Ben serdim. Sermek fiili çekimlenmiş bir. Geldim. Ben geldim. iki. Korkma. Sen korkma. üç. Aç. Sen aç. dört. Kapıyı. Sen de kalmaya değil, beni almaya geldim. Burada yine ben geldim. Bu beş tane fiilin kipleri ve kişileri belli. Geldim. Görülen geçmiş zaman gördüğünüz gibi burada da var. Korkma emir kipiyle çekimlenmiş. Aç emir kipiyle çekimlenmiş. Serdim yine görülen geçmiş zaman. Bu yüzden cevabımız beş olur.